Bu işte büyük para var Muhsin. Bu işi aldık mıydı artık çöpüydü, insanıydı, uğraşmamıza hiç gerek kalmaz.
İyi de hacım zehirli atık diyorsun. Bunu alacağız, imha edeceğiz.
Evet, imha edeceğiz, ödemesini de alacağız.
Yalnız benim bildiğim bu atık imha etme bayağı maliyetli bir iş.
Yok tamam, biz de bir kısmını imha ederiz, bir kısmını da gömeriz.
Gömeriz derken?
Ne anladıysan o Muhsin, gömeriz.
Ya hacım ihale diyorsun. Biz bu işi alabilecek miyiz?
Ya Muhsin, bugüne kadar biz hangi ihaleyi istedik de alamadık? He? Hangisini? Veririz karşılığını, bedelini, neyse alırız ihaleyi.
Tamam hacım, sen ne diyorsan o. Yalnız hanımefendinin haberi var değil mi hacım?
Yok. Onun bilmesine gerek yok. Biz hallederiz. Zaten o buraya geldi mi var? Ama iyi organize olmamız lazım. Kontrolün bizim elimizde olması lazım.
Hacım kontrol demişken ben şu tesise gideyim bakayım kimse var mı yok mu?
Ya bırak şimdi teslimesi. Ben hallettim orayı. Sen bana lazımsın, gel benimle.
Gözün aydın. Hiç aranma boşa, Muhsin yok.
Niye?
Yeni biri gelmiş geceye. Vardiya şefi. Artık rahat rahat çalışırsın ha?
Tanıyan var mı?
Yok vallahi. Ama bana soracak olursan tekidir.
Niye kız?
Niye mi? <laughs> Olmasa o kapıya bağlanır mı hiç? Ha?
Getir. Bu ne la, yarısını dökmüşsün? Şu yeni gelen kız var ya, onu bir çağır bakayım. Aşağıdaki yazıhaneleri bir temizlesin. Götür yer yeri, görmüyor musun?
Yeni kız.
Aa bak orada. Bantta çalışıyor, görüyor musun? Onu işte. Ne yapıyorsun lan, ağzıma girdin? Hadi.
Tamam.
Allah Allah.
Efendim?
Kadir, acayip yağlı bir müşteri buldum sana kardeşim.
Yağlı dediğin ne?
Ya sabaha kadar gezdireceğim, gönlünü hoş tutacağım falan. Bak sağlam para verecek sonra.
Gönlünü hoş tutarız da sadece araba kullanacağım değil mi? Şimdi sen öyle deyince bir korktum.
Taksici kiralıyoruz oğlum biz, saçmalama ya. Bak yolluyorum konumu.
Tamam.
Aslında bu benim işim ama bu yeni gelen kedi başı var ya, o istedi seni.
Nasıl yani? Yeni gelen kız mı temizlesin dedi?
Ha vallahi öyle söyledi.
Tamam temizleriz madem.
Sen Kadir'in kardeşi misin?
Hayır desem.
Yemem.
Bak kimse bilmesin olur mu? Çünkü abim...
Burada çalışmanı istemiyor. Ama haklı. Merak etme, bendesin. Osman'dan can çıkar sır çıkmaz.
Teşekkürler.
Var senin burada. Hadi. Gece sefer. Senin geceni gündüzüne kadar. Boğuluyorum.
Bitti mi?
Ha yok. Yerler çok kirliymiş ya, bir paspas alayım dedim.
Ben alırım, sen git.
Ben hallederdim ama sana zahmet olmayacaksa.
Olacak. Ama sen git temizle, ben hallederim. Sen git temizle.
Tamam.
Görmesin seni.
Bana bak lan. Hacı macı dinlemeden öldürürüm ben seni. İflas seni görmeyecek. O seni görecek olsa sen saklanacaksın, anladın mı? Anladın mı lan? Topal. Anladın mı? Peki harcarım seni.